Bir de gözleri. Çok güzel gözleri var. Çok güzel bakıyor bana.
Canımın canı o benim. Onun tebessümüne gölge düşürenin mezar taşına bile kurşun sıkarım.
Bak bana, ikimiz yan yana, can cana geriye.
Baş ağrısı nedeniyle gittiği hastanede beyinsiz olduğunu öğrendi. Türkiye'deki doktorları şaşkına çeviren bu gelişme aynı zamanda
Bir gülüşünle başladı yüreğimde fırtına, bana hiç danışmadan aşk.
So I'ma love you every night like it's the last night, like it's the last night. If
A yüz bir harca harca bitmez. Burada çeşitler hiç bitmez. Uygun fiyat. A yüz bir harca harca bitmez. Burada çeşitler hiç bitmez. Uygun fiyat.
Dert yüklü bir insanım, zincire vurulmuş bir aslanım, gemiyi batıran bir kaptanım.
Ben buradan ayrılmam, şaşmadan pusulam, geceler.
Küçük aşıktım. Parası pulu yerin dibine batsın. Yemin ediyorum on milyonum da olsa ben bu adamı...
He? Emma! Imogen! Anne!